Herkese merhaba.
Merhaba.
Biz evlenip Avustralya'ya gelmiş bir çiftiz. Ee, benim adım Nur. Ee, eşimin adı İlker. Ee, ikimiz de Sakarya Üniversitesi'nden mezun olduk. Ben endüstri mühendisiyim. Ee, İlker makine mühendisi. Ee, biz buraya neden geldik? Ee, nasıl geldik? Biraz açıklamak istedik açıkçası. Şimdi şöyle, ikimizin de yaklaşık üç buçuk sene bir te- tecrübesi var Sakarya, e, şeyde, Sakarya'da. Ee, ilk önce fabrikamız yine bir otomotiv sektöründe çalışıyorduk. Ee, fabrikamızı taşıdık, Gölcük'teydik. Ondan sonra da dedik ki bir de farklı bir, e, karar alalım. Birazcık da yurt dışını görelim. Ee, daha önce ikimiz de yurt dışına çıkmıştık zaten. Ee, o Amerika'ya gitti, ben Avrupa'ya gittim. Ee, bir de yaşam şartlarını Avustralya'da <laughs> deneyelim dedik açıkçası. Ee, sonrasında da geldik, karar verip geldik. Nasıl geldik? Ee, biz öğrenci vizesiyle geldik buraya. Öncelikle altı aylık bir vize aldık. Şu anlık altı aylık bir vizemiz var. Sonrasında ise duruma göre bakacağız. Aslında öyle diyebiliriz.
Ya aslında gelme sebeplerimizden birisi değil, yani en yüzde doksanı yabancı dil, yani İngilizce. Ee, hani İngilizcemiz yok mu? Öyle sorular da vardı, ben gördüm. Hani İngilizcemiz kendimizi anlatacak kadar veya hani basit bir şekilde konuşacak kadar var. Yani Nur'un biraz daha iyi. Ee, hani iş görüşmelerini başarıyla geçecek kadar var. Hepsini geçiyor. Ee, ama yine de İngilizcenin bir üst seviyede olması gerekiyor. Ee, hele ki bizim mesleğimizde, hele de mühendislikte e, bir yükselme için veya bir ilerisi için e, çok önemli.
Hmm.
E, bu yüzden biz de yirmi yedi yaşındayız daha. E, bu yaşta bunu yapamazsak bir daha yapamayız diye düşündük. E, evlendik ve sonrasında buraya geldik.
Hani kısaca neden Avustralya olduğunu söyleyelim. Biz çünkü, e, bu ana dili İngilizce olan bir yere gitmek istedik ve bunların içinde altı tane ülke, işte İrlanda'dır, A-, Amerika'dır, İngiltere'dir vesaire. Bunları araştırdığımızda çalışma iznini veren, e, ve kısıt istemeyen, pandemiden sonra burada izine ihtiyaç olduğu için, e, insanlar kısıtı kaldırmışlar, saat kısıtını ve istediğimiz kadar çalışabiliyoruzu öğrendik. E, onun dışında, e, aynı zamanda çalışma iznini, hani mesela örnek veriyorum, bizim bildiğimiz kadarıyla eğer iş normal bir sertifika programı değil, dil okuluna gidiyorsanız Amerika, Kanada vesaire direkt çalışma izni vermiyor. Biz sertifika programıyla değil, direkt language school dediğimiz, e, dil okuluyla geldik. E, bunların tabii ki şey danışmanları var.
Vermiyor ya da çok kısıtlı veriyor muhtemelen.
Aynen.
Ve şu an Avustralya'da normal kırk saate kadar çalış, normal full time çalışabiliyorsunuz yani.
Çalışabiliyoruz. Evet. Biz de başladık da çalışmaya yani öyle.
E, tabii biz, biz de çalışıyoruz. Aslında sürekli kıyaslıyoruz. Yani Herhangi bir ülkeye çıktığında veya hadi buraya geldik, buradan örnek verelim. Ee, her şeyini kıyaslıyorsun. Hani en ufak metroya binmesinden, otobüse binmesinden, insanların yü-, yürüyüşünden her şeyi kıyaslıyorsunuz.
Yürüyüşünden, bakışından, evet, her şey.
E, buradaki en büyük farklardan birisine, e, insanlar rahat böyle, e, hani
Kimse stres içinde işe yetişmiyor. Kimsenin hani öyle bir şeyi yok.
evet yani
Herkes gülümsüyor. Yani böyle bir ka- şey farklılık var.
yürüyüş yapıyorlar, gülümsüyorlar, işte köpeklerini gezdiriyorlar.
Evet.
Herkeste zaten bir köpek var.
<chuckles> Evet, öyle bir
E, her ma-, aşağı yukarı her mahallesi böyledir. Yani çünkü Avustralya'nın Melbourne'ün, e, City Center'ı dışındaki çoğu yeri, e, tek katlı evler, bahçeli, kendi, e, bahçesi olan evler.
Hı hı.
O yüzden çok, e, şanslılar yani bence.
Yani.
E, ayrıca herkeste araba var. E, arabalar çok ucuz.
Evet, arabalar.
E, bununla ilgili bir sürü video çeken olmuştur muhtemelen de.
Aynen.
Herkeste araba var ama genelde, e, ulaşımla ilgili sorular da gelmiş. Oraya da bağlayalım madem. E, ulaşımın çok çok büyük bir şeyi tren ve tramvaylarla yapılıyor. Otobüsler biraz daha az kullanılıyor burada.
Az kullanılıyor. Genelde arka planda otobüsler. Bizim gibi çok fazla otobüs kullanılmıyor.
Evet.
Eee, tramlar için tren yani bu he bütün tramvay, eee, şey tren, ondan sonra otobüs, bütün ulaşım araçlarında geçerli myki diye bir kart var.
Tramvay.
Bu myki kartı aylık yapabiliyorsunuz, üç yüz altmış beş gün yapabiliyorsunuz. Hani biz özellikle ilk önce başladık, aylık olarak başladık. Aylık, eee, fiyatı yüz altmış beş dolar. Eee, ama normalde eğer Hı hı.
Avustralya doları bu arada. Biz dolar dediğimiz her şey Avustralya doları.
Evet.
Ee, Amerikan dolarıyla şey olmasın.
Eee <chuckles> Evet.
Şu anda on sekiz nokta elli olması lazım Amerikan doları. Avustralya doları da
on iki, on iki civarında şu anda.
işte on iki civarında falan. Ee,
Yani o yüzden o dediğimiz gibi yüz altmış beş çarpı on iki yaparsanız eğer o şekilde ama hani eğer ben aylık yapmayacağım, sadece işte arabam var, sadece tren kullan-, bazen kullanabilirim diyorsanız da şöyle bir şey, dört otuz basıyor biniş olarak.
dört otuz mu? dört altmış mı?
Ya o civar bir şey basıyor. Hani dört beş değil, evet.
Ya pahalı aslında. Tek basış bayağı pahalı şeye göre. E, ulaşım için.
Aylığa göre.
Evet.
Onun dışında, eee,
Tabii onu kendiniz ayarlayabilirsiniz ama aylık yüz altmış beş dolar olan var.
olan var. Ya tabii ki bunu eğer altı aylık yaparsanız daha çok, e, bir yüz kırka falan düşüyor sanırım. Bu şekilde, e, bir, e, ma-, yani şey parayı şey yapmış oluyorsunuz.
Ama dediğim gibi herkeste araba var genelde. İnsanlar arabayı kullanıyor, e, çoğu zaman. Tabii kullanmayanlar da var. Hani benzin, mazot ne kadar?
Ha, onların fiyatlarından da, e, şey yapabiliriz aslında.
Ya benzin bir seksen dolar civarında falan.
Benzin,
Gaz bir, bir dolar.
evet, maksimum iki gördük herhalde.
Mazot da öyle bir şey. Aynen iki dolar, e, maksimum.
Bu arada biz bir aydır buradayız. Daha yeni geldik. Hani buradaki sistem birazcık Eee, şey, ben hani kısaca şeyden de bahsetmek istiyorum. Eğer Avustralya'ya gelmek istiyorsanız, e, ev sistemi çok farklı. Hani bizim en çok yakındığımız, daha dediğim gibi daha önce ikimiz de yurt dışında bulunduk. Hiçbir şekilde böyle bir sıkıntı çekmemiştik. Eee, buraya geldiğinizde, e, evi daha öncesinden bulmanız gerekiyor. Ya Face-, Facebook'tan, Marketplace'ten. E, çünkü buradaki sistem şu şekilde işliyor. Burada Real, e, Estate, Real Estate diye bir site var. Buraya gidiyorsunuz. Inspection dediğimiz bir olay var. Bu inspection dediğimiz olay aslında, e, hep, hep beraber işte şey başvuru yapılıyor. Kim o eve bakmak istiyorsa hep beraber o eve gidiliyor. Neredeyse hani yirmi otuz kişi, e, eve bakıyor ve sonrasında bize bir, e, şey form yolluyorlar. Bu forma göre de, e, sizi seçiyorlar ama sizin işte burada şeyiniz olması gerekiyor. Türkiye'de hani dolarlarınız olsun, milyonlarınız olsun fark etmiyor. Burada sizin bir, e, işiniz ve sürekli gelecek bir paranız olduğunu göstermeniz gerekiyor. E, bu yüzden de ev bulmak çok zor. Hani biz şanslıydık. Türk bir aileden evi, e, devraldık. E, bu yüzden hani bizim şansımız yaver gitti diyebiliriz.
Ya o, e, inspection dediği de aslında randevu. Yani, e, emlakçı size, e, randevu veriyor. on beşte şu evde olun diye, sizin ilgilendiğiniz evde.
Evet.
Aynı anda tabii on on beş kişi geliyor ve eve bakıyorlar, inceliyorlar. Evi beğeniyorsan, e, formdan başvuru formu yolluyorsun. E, sonra hangisini seçerlerse ona evi ayarlıyorlar. E, kolay bir şey değil yani.
Değil.
Yeni gelenler için hiç kolay değil. Biz bir ilk bir hafta bayağı e, süründük.
E,
Yani bayağı bir ev ararken, işte onlara giderken, inspection'lara falan çok uğraştık. Ama sonra şansına bir, e, şu arkamızdaki ev, e, denk geldi.
Aynen. Ev. <chuckles> Artık bizim evimiz. Evet.
Evet, bir Türk ailenin. Ev konusu çok önemli. Evin, yani eviniz olmadan kafanız hiçbir şekilde rahat olmuyor.
Evet.
Diğer işlere de bakamıyorsunuz. Öncelikle kesinlikle evi halletmeniz gerekiyor ki, e, iş biraz daha kolay evden.
Ya iş şöyle, hani yap, biz buraya her şeye hazırlıklı olarak geldik.
E,
İşte bulaşıkçılık, işte ne bileyim temizlik, ondan sonra kafe, restoran, her şeye hazırlıklı olarak geldik. Eee, Türk bir firmaya, eee, başladık ikimiz de. Yine aynı şirkette çalışıyoruz bu arada. Orada, eee, ben mühendislik yapıyorum yine ofis işleri vesaire. Yani endüstri mühendisi olduğumuz için birazcık daha işte ofis programlarıdır vesairedir, farklı bir, eee, yani ihtiyaçları ko- gideriyoruz diyeyim.
normal operatör, yani işçi olarak çalışıyorum. Ee, işte karton palet fabrikasında makineden makineye koşturup çalışıyorsun. Yani, e, ama burada, e, anlatılan aslında ülkenin ana şeyi, e, gelir farkının çok olmaması. Yani Türkiye'deki gibi otuz bin lira alanla beş bin lira alan arasındaki bir fark yok yani burada. E, ofiste çalışanla şeyde hani çok bir fark olmuyor.
İkimiz de aynı maaşı alıyoruz.
Tabii ki elbette ki farklıdır.
Evet.
Bizimki farklı bir örnek.
Ya tabii.
E, ama dediğim gibi şey, e, çok büyük bir fark yok. E, ofiste çalışmakta şey, e, Herhangi bir işi yapmakla. Ee, bazı hatta sanatsal işlerde veya kuaförlük gibi şeylerde çok daha fazla para kazanıyorlar muhtemelen.
Çok daha fazla, evet. Ki şöyle bir şey var, insanların böyle mesela üstü başı daha kirli, daha böyle örnek veriyorum şey yapan insanlara daha farklı bir bakış açıları, daha farklı bir saygı duyuşları oluyor.
Ee,
Burada biz onu fark ettik.
e, tabii inşaatçılar, işçiler falan hep böyle metrolarda, trenlerde, e, hani gözüküyor. Yani herkes zaten öyle gidip geliyor işe. E, Türkiye'dekinden biraz daha farklı bir atmosfer var. E, hani çalışan, e, böyle çalışana biraz evet daha, daha farklı bir şey var.
Bakış açısı anlamında, evet, bay-, bakış açısı anlamında öyle. Şöyle, İngilizce bilirseniz eğer daha iyi bir işe girebilirsiniz. Ama örnek veriyorum işte bu temizlik içindir vesaire, e, ne bileyim bulaşıkçılık ve tar- bu tarz şeyler için İngilizce bilmenize gerek yok. Sadece karşınızdakini hani en azından, e, şekillerle de anlaşabileceğiniz bir şekilde oluyor. Zaten sizin amacınız buraya İngilizce öğrenmeye gelmek oluyor. Ve, e, bu yüzden de çok fazla bilmenize gerek yok ama eğer bilirseniz bu sizin daha çok avantajınıza. Hani şey için örnek veriyorum bir, ben mühendislik yapmak istiyorum, oraya gitmek istiyorum gibi bir şey olursa muhakkak bilmeniz gerekiyor tabii ki. Çünkü yani bilmeden herhangi bir iletişim kurup, e, o işi yapamazsınız.
Ev kiraları aslında şöyle, e, biz Melbourne'deyiz bu arada.
Haftalık burada. Hı hı.
Onu söylemiştik ama hani Sydney veya başka bir şehre gidenler hani bilmiyoruz, daha oralara hiç gitmedik. E, burada, e, bir city center var. Şehir merkezi. İşte yüksek binaların olduğu, A V M'lerin veya o tarz şeylerin olduğu. Onun dışındaki çoğu yer, e, kasaba tarzında ilerliyor ama çok büyük. Yani şehir gerçekten çok büyük.
Hı hı.
E, hani trenle kuzeyinden güneyi iki saat falan sürüyor. O yüzden kira konusu da böyle. City Center'da çok farklı, dışarıdaki kasabada çok farklı.
Ama hani ortalama bir şey verebilirsek mesela haftalık ödeniyor burada kiralar.
Ortalama veririz. E, yani genelde haftalık yazıyorlar.
Evet, e, d-, üç yüz, mesela şöyle söyleyeyim, iki yüz ondan itibaren, e, bulursunuz. Hani bir sıfır böyle şey stüdyo daire gibi iki yüz ondan itibaren bulabilirsiniz ama bu dediğimiz şeyler hani, e, bazıları paylaşımlı da olabilir, öyle de söyleyeyim. E, iki yüz ondan beş yüz hatta altı yüze kadar daire var ama o altı yüz olanlar İlker'in de dediği gibi city center olanlar. Eğer uzak bir yerlerdeyse güzel bir evi, e, daha ucuza bulabiliyorsunuz. Ha, bizim ev kiramız mesela, e, bin beş yüz yirmi, e, Avustralya doları, biz aylık olarak ödeyeceğiz. Ya market için de şey diyebiliriz.
E,
Hani biz markete genelde gidiyoruz. Mesela temel ihtiyaçlarımızı karşıladığımızda, yani temel ihtiyacımızın içine bu arada cips, kola <laughs> vesaire de giriyor, öyle söyleyebiliriz. Yani yaklaşık, e, bunların hepsinde elli dolar civarında bir para ödüyoruz.
meyveni sebzeni alıp domatesini, muzunu, e, y-, yağını, işte kolanı, cipsini, ekmeğini alıp kırk elli dolara çıkabilirsin.
Heh. Yağını, ununu.
Yani Türkiye'de üç yüz lira olabilecek şey ki daha fazladır belki bizim aldıklarımız.
Evet. Daha fazladır. Evet.
E, burada kırk dolara falan çıkabiliyorsun. E, çalışma, e, burada s-, çalışma durumu saatlik ödeniyor. Yani maaşlar saatlik veriliyor.
Hı hı.
Saatine göre, e, hesaplanıyor. E, o da En düşük ben on yedi dolar duydum saatlik çalışma ücreti. Ama en yükseği de otuz otuz beştir sanmıyorum. Yani o civarda değişiyor. yirmi ile otuz arası genelde. Genelde yirmi ile otuz arasında oluyor.
Ya onu ortalamaya vurursak.
Ee, siz kendinizi, kendinizi ilk başta yirmi, yirmi ile yirmi beşe gibi ayarlayın. O şekilde gelin. Sonrası zaten sizin avantajınıza, karınız olur ama siz yirmi gibi gelin. Öyle düşünün. Ee, işte Uber'lik yapanlar var. Ee, Uber diyorlar burada.
Evet.
Ee, farklı işler yapanlar var ama dediğim gibi yirmi dolar o-, olarak düşünün.
Ya şöyle
Gelin, dediğim gibi bir saat çalışıyorsunuz veya iki saat çalışıyorsunuz. iki saat çalıştıktan sonra marketten çoğu şeyi alıp çıkabilirsiniz. Yani iki saatlik çalışmaya.
iki saatlik çalışma diyebiliriz ortalama.
Ee,
Evet, market, eee, için. Eee, haf-, bunu haftalık da diyebiliriz aslında.
tabii nerede haftalık ihtiyacını alabiliyorsun. Bir iki senelik hedef koyduk. Bu iki senelik hedefi tamamlayıp, e, dilimizi istediğimiz seviyeye getirip, e, evet.
Getirip sonrasında dönmeyi düşünüyoruz biz. Yani, eee, onun
Tabii bu süre zarfında maddi olarak da hani para biriktirebilirsek, çünkü çalışıyoruz. E, çalıştığın sürece burada para biriktirebilirsin aslında.
Evet.
E, en yüksek şey ev kirası. Onun dışında hani harcama, e, markete falan çok bir şey gitmiyor. E, dediğim gibi o şekilde ülkeye dönmeyi düşünüyoruz.
Yani bence Avustralya, evet, dil öğrenmek açısından, eee, çok güzel bir ülke. Ama hani, eee, ya, şey, genel olarak baktığımızda aslında, eee, bence, eee, Avrupa'da da yaşanabilir. İşte ne bileyim, eee, farklı yerlerde de yaşanabilir. Ama yaşamak değil de diğer türlü bakarsak herkes her yeri görmeli. O kesin. Ama yaşamak için belki de Avust-, Avustralya'yı seçmek değil de Avrupa'yı seçebilirsiniz. Yani bilmiyorum, o size göre değişebilir.
Daha bu arada Avustralya'yı görmedi. Daha hani bir ay oldu.
<chuckles> Hayır, bana şöyle geliyor, birazcık <chuckles> birazcık sakin geldi hani Avrupa'ya vesaireye göre.
Çok erken yorum yapıyor.
Ama hani yurt dışına çıkmak tavsiyesi anlamında şunu söylemeye çalışıyorum. Yani, e, gelmeden önce, e, şöyle bir araştırma yapmak gerekiyor. Her şey, e, yani kişisel olarak neye uygun olduğuna bakmak gerekiyor. Ee, böyle bir araştırmanın sonucunda karar vermemiz gerekiyor. Bu, bu arada Avustralya'dan ben gayet memnunum çünkü biz araştırarak geldik. Hani her şeyi dediğim gibi aralarından seçerek geldik. En iyisinin İngilizce öğrenmek anlamında en iyisinin burası olduğuna eminim. Onda hiçbir, e, şey şüphem yok. Hatta şöyle söyleyeyim, belki de burada bir Aussie dediklerimiz, hani yani Avustralya'nın kendi vatandaşları var ve o vatandaşlar o kadar, e, hızlı konuşuyorlar ki hani acaba geldiğimizde böyle bir, e, şey, yani dumur olmak kelimesi var ya, o şekilde olduk. E, şey, e, o yüzden hani öğrendikten sonra belki de hani Amerika'da, İngiltere'de veya herhangi bir yerde daha çabuk bir şekilde her şeye adapte olacağız. Ona kesinlikle, e, dediğim gibi eminim. Ama hani, e, in-, dil öğrenmek değil de farklı bir şey için yurt dışına çıkıyorsanız, e, belki Avustralya'yı seçmeyebilirsiniz. Bunu söylemeye çalışıyorum açıkçası. Tavsiye anlamında bunu söyleyebilirim.
Ee, insana saygı burada bence çok daha fazla.
Heh, ona da geleceğiz, evet.
Ee, yani Avrupa'daki gibi hani ırkçılık olsun veya herhangi bir Ne bileyim siyaset şeyi olsun. Burada öyle bir şey yok.
Evet, bir soru da ırkçılığa uğradınız mı sorusu bu arada.
He. Yok. Ya burada ne ırkçılık var, ne öyle siyasi bir şey var. Yani insanlar yaşıyor burada. Yani evinden çıkıyor, parkına gidiyor, geziyor, işine gidiyor, geliyor. Hani insanlar bu şekilde burada. Belki de normal olması gereken hayat böyle.
Evet. Ya o konuda ben kesinlikle
Ee, o yüzden Avrupa'dan veya herhangi bir yerden çok daha rahat bir ülke.
Ülke.
Ee, festivaller olsun, hani Nur biraz sakin öldürdü biraz şehri ama e, tabii şehrin yüzde doksanı kasaba gibi tek katlı ev olunca ona garip geliyor. Ee, yani farklı geliyor. E, ben de böyle seviyorum. Yani herkesin bahçesi var yani. Bizim bile bahçemiz var, garajımız var. Burası var, ne bileyim. Yani öyle evlerde kalmak benim daha çok hoşuma gidiyor.
Ya Türkleri kıskanıyorlar mı? Türklerle çok işleri yok yani. Genel olarak hani kimsenin birbiriyle işi yok yani öyle söyleyebiliriz.
Ya burada ge- çok Türk var bu arada.
Kimse kimseye, e, karışmıyor.
Yok tabii canım.
Kimsenin kimseyle işi yok yani.
Kimse kimsenin nereli olduğuyla evet işi yok burada. Ama burada çok Türk var. Gerçekten bir sürü Türk restoranı görebilirsiniz. Uzakta bile olsa Türk restoranı, işte kebapçısı, dönercisi, bilmem nesi görebilirsiniz.
Yani diyebiliriz evet.
Ya Türkiye'ye göre yüzde yüz yani.
Tabii ki. İş stresi, iş stresi vesairesi gibi
Ya bir kere alım gücü çok büyük bir fark.
yüksek.
Yani insanlar Türkiye'de ev, yani market alışverişi yapamıyor. Yani her şeyden kıs-, nereden kısacak? İşte kirasını mı ödeyecek, elektriğini mi ödeyecek? Ee, yani yapamıyor yani, alım gücü yok. Burada, e, en düşük işçi bile kendi kendini döndürebiliyor. Alım gücü yüksek çünkü marketten istediğini alabiliyor. Araba olsun yani fabrikaya gelen işçilerde işte Türkiye'de iki milyonluk arabalar var, işte Toyota'nın jipleri, elektrikli RAV dörtler falan. Ee, normal işçi yani.
Bir şekilde bağlantıyla vesaireyle gelmedik. Hani her şeye hazırlıklı geldik. Ee, o şekilde, e, gelmek gerekiyor.
Ne?
Çünkü bazen insanlar hani bir şeyleri umut edince daha çok umutları kırılıyor ama biz hani dedik ki her şeyi yaparız. E, yeter ki hani biz kendimizi native seviyeye getirelim. Hani dilimiz, e, çok güzel olsun ve, e, birazcık da biriktirebiliyorsak para biriktirelim. Tek amacımız buydu. E, ve onun sonrasında da tekrardan Türkiye'ye döndüğümüzde güzel bir yaşamımız olsun. Yani daha farklı, e, belki de işlerle uğraşırız, bilemiyorum hani şu anda. E, o yüzden aslında iş bağlantımız falan yoktu. Şansımıza denk geldi. E, Türkler burada birbirlerine yardımcı oluyorlar bu arada. Hani öyle bir durumda, e, yani kimse kimseyi şeyde yarı yolda bırakmıyor. Elinden geldiğince, e, birbirlerine destek olmaya çalışıyorlar. Bu şekilde eğer sizin de merak ettikleriniz varsa, e, biz de yani her şekilde ulaşabilirsiniz. E, biz her şekilde destek oluruz. Eğer Avustralya'ya gelmek istiyorsanız elimizden geleni de tabii ki yaparız. E, bu süreçlerinde, e, tekrardan işte şey, e, şunu söyleyebilirim, evet, e, bitirmeden önce vize olayı hani üç ay, dört ay bu tarzda, hani genel olarak bilmiyorum şu anda nasıl ama biz, e, İlker'in elli dört günde, benim yetmiş üç günde çıktı vizem. E, Yani bunun bekleme süre, e, süresi ve stresi çok daha ayrıydı açıkçası söylemek gerekirse.
Süre belirsiz aslında.
E, süre belirsiz ve stresli bir süre.
Yani bir ay sonra da çıkabilir, üç ay sonra da çıkabilir.
Ve sizin hani şey göstermeniz gerekiyor. İşte C V'nizin iyi olduğunu, işte para durumunuzun iyi olduğunu, ne bileyim dönmenizin bir garantisi olduğunu, hani döneceğinize.
O vize konusu apayrı bir konu aslında da.
Evet, yani ben, ben kısaca yine belirtmek istiyorum. Hani böyle bir durumda eğer olur da karar verirseniz Avustralya ile ilgili, e, tekrardan da destek olmaya çalışırız. E, dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.